İlkbaharın bir de yazın gelmesiyle birlikte bizim o taraflar sıcak oluyor. Biz de ondan dolayı şey geliyoruz. Hakkari, Van, Şırnak tarafına daha serin yerlere geliyoruz yani. Abi 10 gündür gelmişiz. Araçla geldik. Bir 3 ay, 3,5 ay burada kalıp tekrardan döneceğiz işte bak. İşte hayvancılıkla ilgileniyoruz. Hayvanları sağıyoruz, kuzuları besliyoruz. O şekilde yaşamamızı idame ediyoruz. Sütü peynir yapıp satıyoruz. Toptancılar var, gelip 2 günde bir peynirlerimizi alıp gidiyorlar yani. Yani zahmetli ama güzel bir yaşam tarzıdır. Yaylalar yüksektir. Otlar çabuk şey olmuyor. Hani kuraklık çabuk gelmiyor. 3 ay boyunca yemyeşil kalıyor. Bu da hayvanlar için bir nimettir yani. Serin yerde kaldığı zaman daha iyi olur yani, hayvan için daha iyi olur.